Terlik mi bir de?
Tamam.
Korkudan titredim herhalde biraz. Dur bir dakika. Kız o terlik sert gelir ha.
Tamam. Yok, ben isabet alırım.
Tamam peki.
Hadi. Sihirli kelime.
Ben karıma güveniyorum.
Tamam.
Sabır ver Allah'ım, sabır ver bana.
Ben de alırım.
Aşkım sert atmana gerek yok ki bir tanem zaten değse düşer o kadar yavra yav, yavra fırlatır gibi fırlatıyorum.
Sert atmıyorum ya. Şu
Dur.
Olmadı. Olmadı. Olmadı tamam. Tamam sıra bende.
Bir daha söyle.
Ben kocama güveniyorum. Oo çok iyi.
Oha! Bence bu oyunu oynayalım olur mu? Bence bu oyunu oynayalım.
Oynayalım.